Rüzgar Asaf ne oldu?
Kerem bizi kapıya kilitledi.
Arkadaşlar Rüzgar ve Kerem kavga ettiler ve şu an bizi Kerem mutfağa kilitledi. Kapıyı açmaya çalışıyoruz. Bakın kapı kilitli. Kerem! Kerem! Açsana kapıyı. Kerem biz burada kaldık ama. Allah Allah nasıl yapacağız Rüzgar Asaf? Tamam kapı kırılacak yapma. Kerem'e seslen.
Kapı mı?
Kerem! Kerem kapıyı açar mısın? Biz mutfakta kilitli kaldık. Yoksa biz burada yirmi dört saat challenge mi yapacağız? Mutfakta kalma challenge'ı.
Bir de Refadan tayfalı pasta alacağız kendimize.
Evet şu an Kerem'in sevdiği şeyleri söylüyoruz ki kapıyı açsın arkadaşlar ama kapıyı açmıyor. Galiba içeride televizyon açıp televizyon izliyor Rüzgar Asaf.
Ya Kerem bak.
Kerem! Bu yaptığın çok ayıp. Kapıyı açar mısın?
Bulgur pilavı bile yapacağız. Cacık bile yapacağız.
<laughs> Evet Rüzgar Kerem'in sevdiği yemekleri söylüyor şu anda.
Bir de
Ama Rüzgar cevap yok. Ne yapacağız oğlum? Burada mı kalacağız?
bilmiyorum ya. Bak Kerem kapıyı aç.
Kerem!
E, tencereyi kafana pat diye vururum bak.
Baksanıza arkadaşlar kapının kilidi kilitli. Anahtar üstünde mi Rüzgar? Bak bakalım bir. Üstünde mi?
Evet doğru şurada.
Bak şimdi onu şu alttan düşürtüp bir kağıdın üstüne içeri alabiliriz. Bunu mu denesek? Kerem'in kapıyı açacağı yok.
Bence.
Eve gitmek zorundayız. Burada kilitli kaldık. Rüzgar Asaf neden böyle yaptı bu Kerem ya?
Evet sence hangisi?
Anneciğim hadi biz ona oyun oynayalım. Diyelim ki Rüzgar Asaf fenalaştı. Çabuk kapıyı aç Kerem diyelim, tamam mı? Kerem, Kerem Rüzgar'a bir şey oldu. Çabuk kapıyı aç Kerem, çabuk çabuk Kerem. Açıyor galiba. Kerem kapıyı açar mısın? Kilidini açman lazım. Rüzgar fenalaştı. Kerem. Oh ya sonunda kandırdık seni ama sen bizi neden odaya kilitledin? Sen şimdi görürsün gününü.
Kendi
Yakala Rüzgar. Yakala. Yakala Rüzgar. <laughs> Allah! O kapıyı da kapattı Rüzgar. Neyse gel kaçalım biz Kerem'den. Çabuk çık çabuk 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 çabuk.